Bugün Çayeli'ndeyiz.
Bugün
Çay elinden öteye gidelim yali yali, gidelim yali yali, gidelim yali. Sırtındaki sepetim ben olayım hamali.
Merhaba, bugün Doğu Karadeniz Kıyı İl ve İlçeleri serimizin on sekizinci durağında Rize'nin Çayeli ilçesindeyiz. Keyifli seyirler. Karadeniz'in doğal güzelliklerini bünyesinde barındıran Rize'nin en sevilen ilçesi Çayeli. İsmini aldığı çay ile bütünleşen yerleşim yeri, hepsi birer doğa harikası olan çay tarlalarına ev sahipliği yapıyor. Yaşayan insanların çoğunun çay ile geçimini sağladığı Çayeli, çay üretiminde önemli bir paya sahip. Bölgede yaşayan ilk yerleşik insanların milattan önce yedi yüzlü yıllarda Miletoslular olduğu bilinen Çayeli, tarih boyunca Pontus, Roma, Doğu Roma ve Trabzon devletlerine ev sahipliği yapan ve bin dört yüz altmış bir yılında ise Fatih Sultan Mehmet'in fethiyle de Türk topraklarına katılan bir yerleşim yeridir. Eski yerleşim yerlerine ev sahipliği yapan Karadeniz'de pek çok kültürel ize rastlamanın mümkün olduğu, doğasının pek çok şelale ve tarihi yapıyla süslendiği bir yerdir burası.
Çayeli, Rize'nin on sekiz kilometre doğusunda yer alır. Yüzölçümü dört yüz yetmiş üç kilometre kare, nüfusu kırk üç bin beş yüzdür. Karadeniz mutfağının nefis lezzetlerini tadabileceğiniz Çayeli'de mutlaka yenmesi gereken lezzetlerin başında mıhlama, Çayeli usulü kuru fasulye, Rize kavurması, pepeçura ve pekmezli kabak tatlısı geliyor. Hamsi ile yapılmış çeşit çeşit yemekler ise kendi içinde ayrı bir dünya sunuyor. Çayeli ve köylerindeki halk çeşitli Türkmen boylarından ağırlıklı olarak Çepniler ve Karamanoğullarından oluşur. Bazı dağlık köylerde ise bölgenin yerli halkı olan Hemşinliler oturur. Çayeli'nden sonraki ilçelerde ise Pazar, Ardeşen, Fındıklı'da Lazca'da konuşulur. Çayeli'nde hem yerleşime hem de bitkisel üretime elverişli tek alan dar kıyı şerididir. Nüfusun büyük bir bölümü burada toplandığı gibi çay ekimi de bu kesimde yoğunlaşmıştır. Türkiye'deki çay ekim alanlarının üçte ikisi Rize ilinde, bunun da yüzde yirmilik kısmı Çayeli'ndedir.
Madenli kasabasında bin dokuz yüz seksen dörtten bu yana bakır madeni çıkarılmaktadır. Bu işletme yöre ekonomisi ve sosyal sorumluluk kapsamında yaptığı çalışmalarla yöre halkı için büyük önem taşımaktadır. Eski çağlarda Kolhis kültür alanında ve eski Lazların yerleşim bölgesinde bulunan Mapavri, milattan sonra birinci yüzyılda Roma İmparatorluğu egemenliğine girdi. altıncı yüzyıldaki Laz Savaşları sonucunda Doğu Roma İmparatorluğu'nun Karadeniz sahilindeki en son yerleşim noktası olma özelliğini kazandı. bin iki yüz dört yılında Doğu Roma İmparatorluğu'nun geçici süreyle dağılması üzerine kurulan Trabzon İmparatorluğu döneminde de Mapavri Rum egemenliğinin doğudaki son kalesi olarak kaldı. bin dört yüz altmış birde Fatih Sultan Mehmet'in Trabzon Devleti'ni Osmanlı topraklarına katması üzerine Türk yönetimine girdi. Bunu izleyen yaklaşık elli yıl boyunca Mapavri Osmanlı Devleti'nin Karadeniz kıyısındaki sınır noktasıydı. Mapavri bin sekiz yüz yetmiş sekizde nahiye, bin dokuz yüz kırk dörtte Çaybaşı adıyla ilçe oldu. Sonradan adı Çayeli olarak değiştirildi. Köy adlarının büyük çoğunluğu Rumcadır. Ancak az sayıda Lazca ve Hemşince yer adları da vardır. yirminci yüzyıl başlarından önce Türkçe yer adı kaydedilmemiştir.
Bir sonraki bölümde Rize'nin Pazar ilçesinde buluşmak üzere, takipte kalmayı unutmayın.